Anlatacaklarım Var'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Pakize Nur Kaya. Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk.
İlk sorudan başlayalım o zaman.
Önce bir Pakize Hanım'ı tanıtalım ama kim?
Ya şimdi ilk soruya girmeden önce...
<laughs>
Ya sen bir karışıp durma yeter artık ya.
Diyor ki
Bütün
Ya ama her
video...
videolarda arkada.
videoda böyle ya.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Diyor ki bütün videolarda konuğu tanıtalım diyor.
Bütün videolarda video bölünüyor diyor. Bütün videoları bölen kendisi.
Bölen kişi bu. Yemin ederim konuyu bölüyorsun.
Bir gün seni konuk alacağım buraya. Kendi videonda nasıl şey yapacaksın o zaman göreceğiz.
Böyle kimse kalmaz çünkü.
Onu da böler sürekli. Telefonla konuşur sadece.
O <laughs> telefonla konuşur, o da doğru.
Ya buranın suyu ışığı nasıl ödeniyor arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Tabii ki telefon.
Evet.
Önce bir tanıt ablam olarak.
Şimdi tamam ben kendi kendimi tanıtırım bir saniye.
Ya bir dur ya, ben ilk soruyu soracağım, ondan sonra tanısın kendini. Bir dur ya.
Bir durun. Şimdi aslında arkadaşlar ben buraya çıkmayacaktım.
Neden çıktın?
Hani benim planım buydu.
Niçin çıktın?
Dediler ki güzel bir kız çıkaralım. İzlenme sayılarımız düşük.
<laughs>
Dedim ki why not? Niye olmasın?
Gerçekten öyle ama.
Ama
Ama gerçekten öyle yani.
Hani ben şimdi güzel bir kız deyince bu ofiste bir ben varım, bir de benim ay parçası kankam var yani. Hani yapılacak bir şey yok.
tabii ben de
Onu da bir sonraki bölümü çıkartacağız yani hani.
Yani bu da bu da böyle, yapacak bir şey yok.
Hızırlara karşı çıkmıyorum.
Maksat işte bu.
Bizim çevremizdeki toplam kız sayısı da bu zaten.
<laughs>
Aynen, iki kişi. <laughs> Biri ablam zaten.
Diğeri de benim ortağım.
Ne güzel.
Evet.
Kalbin yarısını tamamlarsın sen orada.
İlk
Şöyle açılış yapayım mı ben?
Şimdi sor kardeşim.
ilk soru olarak benim benim ablam olmak nasıl bir his?
Şimdi nasıl bir his biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben bu arkadaşa mesela okul parası ödüyorum. Evde bedava yaşıyor. Sürekli
Sana sorduğum soru ablam olmak, finansörüm olmak nasıl bir his diye sormadım sana.
Abla olmak finansörmüş demek ki.
işte ablan olmak nasıl bir his? İşte yan odamda yatıyor. Arada bir böyle uyurken horluyor filan.
Ben horlamam, atma.
Ondan sonra sabahları kahvaltıya kaldırıyoruz, kalkmıyor. Ondan sonra kendi odasından dışarıya asla çıkmıyor böyle. Depresif bir ergen. Ee, yapacak bir şey yok.
Alakam yoktur bu arada.
Ne yapalım işte. Küçükken biz bunu tekvando kursuna gönderdik. Ondan dolayı da odasına girip de bir şey de diyemiyorum. Hani tekme falan atar diye korkumdan. Öyle kabulleniyoruz.
Ben tamamen, tamamen hakkımda iftiralarda bulunuyorsun şu anda.
Ne yapalım?
Bu videodan sonra avukatım Kardelen Hanım aracılığıyla sana dava açacağım.
Ya şahit annem olsun Allah aşkına.
<laughs>
Ben hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum.
Yorumlara annemi bekliyoruz arkadaşlar.
Annem, annem o davaya gelsin. Benim dediklerimin doğru olup olmadığını söylesin yani.
Tabii ki de dediklerinin yüzde yüzde sekseni yalan.
Ben başka hiçbir şey demiyorum. Ya işte ben annem yalan söylemez. Annem gelsin işte, bilmiyorum.
Peki tanıt kendini.
Ben avukatım arkadaşlar.
Ben de onun çırağıyım.
yirmi beş yaşındayım.
Ben de yirmi yaşındayım.
Yalan. yirmi beş yaşındayım. Ankara'dayım.
Ben de Ankara'dayım.
Ankara'da ofisimiz var.
Ne kadar
Genelde icra işlerine ve taşınmaz davalarına bakıyorum.
İcralara da ben gidiyorum.
Ya bir kesmeyin de arkadaşlar anlatayım. <laughs> Allah Allah. Ondan sonra, e, böyle yani açıkçası kısacası sabah yedide başlayıp akşam dokuza kadar çalışıyorum. Yetmiyor, evde dilekçe yazıyorum üstüne. E, Ömer Faruk'u icralara gönderip müdürlerle kavga ettiriyorum. Böyle işte yani hayatım böyle ilerliyor. Bunun dışında hiçbir hobim yok. Tek hobim para kazanmak. Tek fobim para kazanamamak. <laughs> Yani hani böyle hayat böyle ilerliyor.
Allah daim etsin çünkü yani parasızlıktan başka her şeye çare var biliyor musun şu hayatta yani.
Tabii. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Hani en önemli olan tabii Allah herkese versin sağlık, sıhhat, afiyet. Hani bize de para da versin. Diğerlerinin yanında onu da versin diye.
Bir de şey var şimdi, bir adam demiş ki ben demiş param olmadı gece uyuyamıyorum demiş. Doğru
Ama
Ha, ben de
mu?
ben
uyuyamıyorum. Yani <laughs>
<laughs>
yemin ederim dün gece o kadar çok para istedim ki gece <laughs> telefonum çiv diye ses geldi Vakıfbank'tan. Çok mutlu oldum sonra.
Hesabınıza para girmiştir. Peki sabah o sesle uyanmak nasıl bir his? Özellikle ikinize
Uyumak daha güzel
Aa,
soruyorum. <laughs>
biliyor musun?
mesela şey oluyor bazen işte böyle gece bir duruşma oluyor. Karakolda ifade falan oluyor böyle. Dörtte falan eve gidiyorum. Sonra böyle yatıyorum, tamam mı? Normalde hani yedide kalkarsın ya. O zaman dokuzda uyanıyorum mesela. Böyle hani mahkemede de sekiz buçukta mesai başlıyor ya, böyle bazen bir para falan gönderiyorlar.
Şink.
Böyle çing diye bir sesle uyanıyorsun böyle alarm sesi yerine. Çok güzel bir şey oluyor böyle. Çok mutluluk verici bir şey.
Nasıl etsin?
Ama tabii hayatta daha mutluluk verici şeyler de var. Mesela işte <laughs>
Mesela daha çok para kazanmak. Ee, dolar mesela.
Ya da dolar üzerinden para kazanmak. <laughs>
<laughs> O daha çok mutluluk verir yani insana.
böyle arkadaşlar lütfen böyle insanların hayatında böyle işte hani daha önemli şeyler var. Paradan daha önemli şeyler. Hani her şey para değil lütfen.
Ya yalan yalan konuşma.
Şimdi e, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidine bakarsak yani e, kendini gerçekleştirmek falan son basamak ya hani. Ondan öncekiler hep mesela ilk basamak yaşamak. Hani yemek yemek, su içmek falan.
Yani. Ya şimdi
Yani baktığın zaman para olmadığı zaman kendini gerçekleştiremiyorsun.
Ya şimdi bu hani günümüz dünyasında artık kabul edilmiş bir şey. Şimdi hani ciddi bir konuşmaya girecek gibi konuştum ama.
<laughs>
Yani hani paran olmadan zaten hiçbir şey olmuyor.
Zannetmeyin arkadaş, ciddi bir konuşma değil.
Bu iki iki daha dört ama hani, e, para olmadan mutlu olmanın bir yolu yok arkadaşlar. Şimdi bugün hani mesela doğaya çıkayım deseniz doğaya çıkmak bile parayla yani.
Birbirimizi kandırmayalım.
Herkes mesela Kocaeli'de bir yer vardı, hatırlıyor musun? Neydi oranın adı? Maşukiye. Mesela ben ilk oraya gittiğim zaman şey demiştim. Maşukiye'de böyle bir şelale var. Şelalenin önünü kapatmışlar, tamam mı? Bir restoranta ve içeriye girmek için elli lira para vermen gerekiyor. Hani, hani oraya gidebiliyorsun ama şelaleyi göremiyorsun, e, para vermeden.
Evet. Görebilmek parayla.
Hani bu bile paralı artık ülkemizde, dünyada.
Huzur bile paralı değil mi? Yani şimdi mesela şehirden kaçayım, uzak bir yere taşınayım diyorsun.
Yani.
Bilmem kaç milyon T L para ödüyorsun eve.
Tabii.
Yani baktığın zaman her şey para, her şey para. Yani.
Yapacak bir şey yok. Ama bu niye bu kadar çok para konuştuk ben bunu bilmiyorum.
Pakize'yle bir toplantıya girmiştik.
Evet.
Sürekli Benjamin Benjamin diye birinden bahsediyorlar, tamam mı?
<laughs>
Ben de diyorum ki lan bizim Benjamin diye müvekkilimiz mi var? <laughs> Konuya o kadar yabancıyım.
Meğersem Benjamin Franklin'miş.
Sonra meğersem tanıdık biriymiş.
<laughs>
Hayatımda nasıl dolar görmediyse hiç.
Hayır. Bak nasıl biliyor musun? Adamlar gitti.
Bana diyor ki kanka Benjamin ne diyor? <laughs> Diyorum ki dolar.
Avukat olmak nasıl bir şey? Şimdi beni hukukçular çok izliyor biliyorsun.
Ee, avukat olmak nasıl bir şey biliyor musunuz? Aslında biz avukatları ikiye ayırıyoruz. Bir, dolandırıcı avukatlar. İki, sığ avukatları.
Ya avukat olmak nasıl bir his? Bana bunu söyler misin? İlk avukat olunca ne hissettin?
Avukat olmak nasıl bir his biliyor musun?
Ya var ya o kadar çok şey hissetmiş.
Bak mesela şöyle anlatayım. Şimdi nasıl bir şey biliyor musunuz? Hayata ilişkin hiçbir şey hayatınızda kalmıyor.
Her şey var ama hiçbir şey yok.
Niye?
Bir dakika.
Hayır bak şöyle. Bir susarsan inşallah. <laughs> Hani. Mesela şimdi normalde mesela bir örnek vereyim şimdi.
Ya hayır, burada konuşanlar azaldı ya, ben senin yerine de konuşayım.
Ee, annemle mesela yolda gidiyoruz. Karşı tarafta yolun karşı şeridinde kaza olmuş. Adam ölmüş mesela. İşte üstüne örtmüşler şeyle, gazeteyle falan.
Tazminat değil mi? Aklına o geliyor değil mi?
Görünce direkt diyorum ki ya bunu alan avukat da diyorum işte sigorta tahkime başvurur hemen. Zaten işte destekten yoksun kalma tazminatı alır falan. Veya işte bir hastaneye gidiyoruz mesela, annemle gittik o gün. Mesela bir şey görüyorum. Direkt diyorum ki acaba doktorun burada kusur sorumluluğu var mıdır? Tazminat davası açılabilir mi? Yani gerçekten avukatlık böyle bir şey. Hiçbir şeye karşı bir hissiyatınız kalmıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu, bunu bana da bulaştırdın. Arkadaşlar ben üniversite sınavından çıktım. Pazar günü e, bitti üniversite sınavı. Ertesi gün beni icraya götürdü kendisi. üç yıldır yanında parasız çalışıyorum.
Öyle de deme ya, kankamı inceleme.
üç yıldır yanında çalışıyorum.
Çalışıyorum dedi de geliyor gidiyor işte ofise giriyor <laughs> yani başka bir şey yok.
Kahve yapıyoruz.
Tabii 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 tabii. O, bana bulaştırdın onu. Hani şimdi mesela bir hastaneye gidiyorum. Biri ölmüş. Orada ağlıyorlar, diyorum ki iki gün sonra mirası bu mirası buluşmaya şey yapacaklar. Kavga etmeye başlayacaklar.
Ya ablanın kartını vereceksin orada. <laughs> Hemen vereceksin, yapıştıracaksın.
İşte avukatlık böyle bir şey yani hani hayatın her alanında var. Bir avukatın hani şey olması gerekiyor mesela, mühendis de olması gerekiyor. Eczacı da olması gerekiyor. O terimleri illaki bilmesi gerekiyor.
Psikiyatrist de olması gerekiyor. Özellikle psikiyatrist de olması gerekiyor.
Evet, o özellikle olması gerekiyor. Yani her şeyi bilmeniz gerekiyor. Mesela işte ne bileyim müvekkiliniz geliyor işte arabamın şurası bozulmuş diyor.
Hemen bir sanayici buluyorsunuz.
Bunun gizli ayıp olup olmadığını bile bilmeniz gerekiyor. Yani ben nereden bileyim, bana mesela diyor ki işte karbüratördeki bilmem neler kırılmış. Diyorum ki acaba karbüratör ne? Hani bunu diyemiyorsun. Bunun gizli ayıp olup olmadığını bilmen lazım. Veya işte bunun biz tazminatı isteyebilir miyiz bilmen lazım. Hani diyemiyorsun ki karbüratör ne tarafında oluyor arabanın. Olmuyor yani, bunu söyleyemiyorsun. Avukat olmak böyle bir şey. Çok çılgın ve karışık bir durum.
Avukatlar ne kadar kazanıyor? Kanalın mükemmel sorusu.
Vergi dairesi inceleme beğendi.
Vergi dairesi incelemeye aldı şu anda videoyu.
Videoyu beğendi. Ee, o değişir. Şimdi bir yerde maaşlı çalışan avukatlar maksimum üç bin lira dört bin lira civarında alıyorlar. Ee, ama hani kendi işin olursa ve gerçekten yapabildiğin güzel bir işin olursa yani normal ayda yirmi bin lira civarı para kazanıyorsun ama bunun hepsi sana kalmıyor. Zaten K D V ödüyorsun, işte kira ödüyorsun, gelir vergisi ödüyorsun, damga vergisi ödüyorsun, kirana stopaj ödüyorsun. O bu yani hani yirmi bin liranın içinden beş altı bin lira anca para kalıyor. Yani hani bir avukatın Ee, elli bin lira kazanıyorsa mesela bunun anca on bin lirası anca ona kalıyor. Çünkü çok fazla giderin var.
Geçen yaşadım sana anlatmıştım ya. Şimdi eksi üçüncü kattan girdim şeyde aile mahkemelerinde.
Hangisini? Hı hı.
Yeni yeni aile ve ticaret mahkemesi. İşte ihtiyar haciz kararı aldıracağım. Eksi üçüncü kattan girdim. on yedinci kata çıktım. on yedinci katta bana dedi ki dosya gerekiyor. Dosya nerede dedim? Üçüncü katta dedi. Üçüncü kata indim. Dedi ki kart kabul etmiyoruz, nakit para lazım. Eksi üçüncü kattan sıfırıncı kata indim. Ee, Vakıfbank'tan para çektim. Tekrardan eksi üçüncü kata inip asansöre bindim. Üçüncü kata çıktım. Dosya aldım. Üçüncü katta da asansörün durmayacağını bildiğim için sıfırıncı kata indim. Sıfırıncı kattan asansöre binip on yedinci kata çıktım ve ihtiyat haciz kararı aldırmaya çalıştım.
İşte benim kardeşim olması böyle işte.
İşte.
Başka avukatla uğraşmaz.
Senin bir haciz mevzusu var ya, şu bana anlattığın çok şey yaptın.
Ya benim çok haciz mevzum var. Şu ana kadar bir yaklaşık herhalde yüz elli iki yüz tane hacize gitmişimdir.
Fazlasına gitmişsindir.
Fazlasına da gitmişimdir.
beş yüz tane falan gitmişsindir net.
Belki de son zamanlarda özellikle bir yıldır çok fazla gittim. Ya, tabii ki isteyerek yaptığım bir mevzu değil ama benim hacize gittiğim yerdeki insanlar hani böyle masum insanlar değil.
Ödeyebilecek durumda olan insanlar.
Mesela adam e, adresini gösteriyor, şirket boş. Hani zorlayınca geliyor, Range Rover'la geliyor. Anladın mı?
Ha işte.
Hani iki milyonluk arabayla geliyor veya Hummer'la geliyor, dört beş milyonluk araba. Hani parası var, sırf pisliğini ödemeyen insanlara hacize gidiyorum ve o yüzden hiç acımıyorum yani. <laughs> Zaten hani kimsenin evine hacize gitmiyorum.
Evet yani.
Çünkü evden alınabilecek bir şey yok.
Zaten eve gitsen hiçbir şey kaldıramazsın. Bu da ayrı bir mesele yani.
Hani bunu vicdani olarak da şey yapmadığım için evlere falan hacize gitmiyorum. Ama benim hacize gittiğim insanlar böyle mallarını bir yerlere saklayıp da hani <laughs> zorlayınca oradan çıkartıp böyle iki milyonluk Mercedesler falan çıkaran insanlar yani.
Ödeyebilecek durumda olan insanlar. Ödemeyen insanlar.
Neyse işte bir gün yine hacize gittim bir yere. Böyle e, dokuzuncu kata çıkarttılar bizi. Bir şirket binası, büyük bir şirket binası. Böyle çalışanlar battaniye falan örtülmüş üstüne. Elektrik yok, su yok, şey yok. <laughs> Hani ısınamıyorlar. Ocak ayında falan da herhalde işte bu sene. Ondan sonra e, gittim. Dedim ki işte böyle böyle bir alacak var. Çok da yüksek bir miktar değil, iki milyon falan ama hani bir şirket için büyük bir para değil iki milyon.
Yani.
Ondan sonra e, dediler ki işte avukat hanım hiçbir şey yok, biz de ısınamıyoruz burada, battaniye sarındık, böyle elinde çay bardağı böyle üşümüş bir şekilde. <laughs> Ondan sonra müvekkile söyledim, dedi ki oranın dedi gizli bir katı var dedi. Asansörde bir kartı okutunca çıkıyor oraya, eksi altıncı kata inmen gerekiyor dedi. Bindim asansöre, eksi altı yok.
Filmlerdeki gibi.
Ondan sonra rica ettim, dedim ki hani güvenlik görevlisi kartınızı okutabilir misiniz dedim. Adam kartını okutunca asansör eksi altıya indi. Ondan sonra eksi altıya indik işte. Kapı bir açıldı.
Araba koleksiyonu.
Araba koleksiyonu böyle ama hani altmış model şey, şeyler, Chevrolet neydi onlar?
Klasik arabalar, şeyler.
Mustang'ler falan böyle hani dizili renk renk. Model model yıl yıl.
Kutsal soruyu sorsana. Mustang dedi.
Böyle altmış tane falan.
Mustang mi Broadway?
Yani e, alım gücü bakımından Broadway.
<laughs> Şu an onu alabiliyoruz çünkü.
<laughs> Hayaller bakımından ondan sonra dedim ki ne yapalım? Ödüyor musunuz? Ödemiyoruz dediler.
Peki kaldırın arabaları.
Tamam çağıralım dedim. Tırlar geldi. Biz bir tane vinç çağırdık. Vinç geldi. altmış tane, altmış iki tane falan araba var. Kaldırdık hepsini.
Uhu.
Ondan sonra tam böyle tırlara yüklendi. on iki tane falan tır geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra tırlara yükledik arabaları.
Sonra ödeyeceğim dedi değil mi?
Ee, adam dedi ki durun dedi, ödeyeceğim.
<laughs>
Bir de bu arabalar çalışmıyor. Anahtarları yok, vinçle yüklüyoruz tıra falan. Ondan sonra ödedi parayı. Tekrar geri indirdik. <laughs>
Burada buradan selam söylüyorum.
Halledeceğiz. Selam olsun kendilerine. Onlar kendilerini biliyorlar. Telefonlarımı açmayıp.
O nasıl bir gülüş ya?
Harbiden ya. Neler yapacağım bu sezon?
<laughs> otuz saniyedir gülüyoruz neredeyse.
Benim aslında hayallerim avukat olmak değildi. Ben barista olmak istiyordum ya da pastacı olmak istiyordum.
Ben torbacı olmak istiyordu arkadaşlar, ben söyleyeyim.
Torbacı olmak da kalbimde yatan meslek hayallerimden biri.
Ben de tefeci olmak istiyorum.
Torbacı da tefeci falan olmak istiyordum.
Biz nasıl bir aileyiz ya? <laughs>
Neyse işte ilkokulda öğretmenim bana sordu, dedi ki ne olmak istiyorsun? Tefeci olmak istiyorum dedim.
Ben uzaymekigi şoförü olmak istiyordum.
Ondan sonra dedi ki bu çocukta bir sıkıntı var herhalde. Annem de sınıf öğretmeni olduğu için çok bir şey diyemedi. Şey, sınıf annesiydi annem.
Sınıf annesi.
Hani çok da anneme de böyle iyi davranmaya çalışıyordu kadın. Bir şey demedi bana böyle. Dedi ki hani bu çocuk e, zaman geçince büyüyünce akıllanır. Halbuki akıllanmadım. Hep tefeci olmak hayallerimde olan bir meslek oldu.
O ünlü repliği beraber söyleyelim mi?
Evet söyleyelim. Ödeyemeyeceksen niye borç aldın aslanım?
Ödeyemeyeceksen niye borç aldın aslanım?
<laughs> Sırf bu cümleyi
O, o
Bu
kurmak
sayfayı
repliği, sırf bu repliği söyleyebilmek için tefeci olmak istiyorduk.
şuraya yazarsın.
Buraya yaz. Yazmadı bu arada.
Ama böyle şey arkamdan dönüp de söylemem lazım böyle koltukla falan.
Yazarım yazarım.
Sonra torbacılığa heves ettim. O da olmadı. Hani mizaç itibariyle böyle insan olduğum
Torbacılara da küstüm bir ara.
yapacak.
için, hani mizaç itibariyle haram para falan, hani bunlara karşı insan olduğum için bu meslekleri yapamıyordum.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Tamam yakalanmazdın işte.
Bunların hiçbir yani.
Ya yakalanmak değil arkadaşım.
Kamuflajın olurdu yani.
Torbacılıktan kazanılan para helal mi yani? Ne yapacağım ben onu?
Bence helal. Hizmet veriyorsun. Hizmet sektörü
Bize
<laughs>
yani. Her türlü helal abi. Niye helal olmaz?
bu diyor ya, kadın menajeri diyor ya, bu onun gibi.
Kadın menajeri işte yani değişebilir.
Öyle bir şey yani hani. Şey yapılmaz. İşte bize yaramaz kardeşim. Biz o parayı alırız. Şuradan arabamız devrilir.
Torba, torbacı demeyelim de bitkisel ürünler satışı diyelim.
Ayağımız taşı takılır. Ha bak o olay.
Daha mantıklı olur.
Aktarcı değilim ya.
<laughs>
<laughs>
Lokma
Lokman Hekim. Hukuk fakültesinde öğrendiklerinle meslek hayatında ne farklılıklar var? Gerçi hiçbir
Hiçbir alakası yok.
Ha yok.
alakası yok ama olsun.
İlk gün gittim. Dediler ki ihtiyat acizi alacağız. İşte şey yaz. Baktım elimde on milyon T L'lik çek. Hani dedim ki bunu ödememişler mi filan.
Çeki ilk defa görüyorsun değil mi? <laughs>
Nasıl ödemezler?
Ama gerçekten bu cümleyi kurdum yani. Dedim ki bunu ödememişler mi? Yani bir milyon on milyonluk çek vermiş ödememişler mi filan.
Sonradan öğrendi ki çek ve senetleri zaten ödememek için yapıyorlarmış.
O ödenmemek için hani biz üniversitede onun çeki mesela ödeme aracıdır diye öğreniyoruz.
Ama meğerse ödememek için yapıyorlarmış.
Ama ödememe aracıymış. İşte bilmiyordum hani nereden bileyim. Masum ponçik bir insanım o zamanlar. Sonra işte öğrendim ki insanlar fatura satıyormuş. İşte arabaların sırf amortismandan düşüp de şey yapmak için hasar kayıtlı gösteriyorlarmış. Ondan sonra yani böyle şeylerin olduğunu sonradan öğrendim.
Bir su mu bir şey getirseydiniz insan boğazına.
<clears throat> Yani böyle olmuyor.
Hep o bardakları falan ben ayarladığım için arkadaşlar ben burada konuk olunca.
Doğru, evet bugün.
Ondan sonra e, hayatın benim yaşadığım toz pembe biçimde olmadığını öğrendim. E, birazcık bu beni üzdü. Ama sonra dedim ki buna bir şekilde ayak uydurmam lazım. Ofis açtım.
<laughs>
Yok onu demesene.
Evet, şu an açık adres verdim.
Orayı kes. Kripto paralar merkeziyetçi para ekonomisi mi? <laughs> Merkezi yönetimin para üzerindeki etkisini azaltıyor mu azaltmıyor mu?
Enerji
Bana bunu söyler misin?
Arkadaşlar azaltmıyor. İlla ki merkezi otoritenin her şeyi denetlemesi gerekmiyor. Yani kripto parayı denetlemeyi versinler. Çok da yani anladın mı?
<laughs> O da eksik kalıversin.
Adam şirketi açıyor, bir ay sonra elli milyonluk fatura girişi yapıyor. Vergi dairesi bunu denetlemiyor. üç kuruşluk kripto parayı mı denetleyecek yani? Hani yani her şeyi denetlemek zorunda değiller açıkçası. Böyle bir şey yok.
Ve kripto paraların karbon ayak izi çok yüksek mi sence? Bence çok yüksek baktığın zaman.
Yani kripto para üretmek için, yani onu e, yaz mining için çok fazla bir elektrik harcanıyor.
Mining için elektrik gerekiyor. Bu da bu da karbon ayak izini yükseltir.
Ya tabii ki yükseltiyor ama hani ülke ya dünya üzerinde de karbon ayak izini yükselten tek şey kripto para değil.
Yükseltir. Yani şimdi baktığın zaman evet.
Hani o yüzden bunu da bu yüzden sırf böyle kripto para hayır demek saçma bir şey yani.
Pakize Nur Kaya konuğumuzdu. Yine alkışlama.
Kam- kameraya çekiyor.
Anlatacaklarım vardan bugünlük bu kadar. Eğer sizin anlatacağınız varsa yorum yapmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Bravo.
Bitti mi şimdi?
Bitti.
İyi, hadi eve gidelim kalk.
Hacı ne yiyeceğiz evde, annem de hastanede ya.
Babam bir şeyler yapmıştı.